Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brookhaven'da saklambaç oynayacağız. Tabii ki kimle? Elif'le. Elif burada.
Aa,
Herkese selam arkadaşlar. Bu arada evet, benim evimde oynamayacağız.
benim evimde oynayacağız. Bu benim evim.
Elif'in evinde oynayacağız. Eğer bu video çok like gelirse benim evimde de oynarız arkadaşlar. Şimdi ilk olarak dışarısı var mı Elif?
Yok.
Sadece içeride oynayacağız.
Ve bahçe.
Kapıyı açsana. Ha. Evet.
Ve bahçe.
Kapıyı kapat. Kapıyı kilitle.
Tamam. Kim eve olacak?
Evet. Buranın bahçesi yok Elif.
Kim eve yapacak?
Şimdi sıra sıra e, yani kim ebelerse ilk ben ebe olacağım. Gerçekten gözümü kapatacağım. Hatta ben dışarı çıkayım, sen saklanınca geleyim.
Hı hı.
Kapıyı açar mısın?
Açmayacağım.
Elif açar mısın? Dışarı çıkmam lazım.
Ha, ben de şey sandım. Şey, bizim odadan çıkacağım.
Yok, aç kapımı.
Açtım.
Gidemiyor. Ha tamam. Şimdi ben arkadaşlar sizlerle beraber kapat.
Kapatıyorum.
Arkadaşlar ben sizlerle beraber
Kapattım da sen burada yürüyorsun. Ben nasıl? Neyse, en iyisi ben saklanayım.
ya boş ver, sen saklan, ben çıktım çünkü.
Tamam.
Arkadaşlar şu anda biz biraz uzağa gidelim.
Şöyle, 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 şöyle.
Nerede olduğunu şu anda bilmiyorum arkadaşlar. Acaba nerede?
İzleyemezsin beni.
Arkadaşlar bu arada yanımda ama e, ben onu görmüyorum çünkü bana arkasını döndü.
Hmm, nereye saklanabilirim?
Evet arkadaşlar şöyle.
Şu an çok merak ediyorum. Nereye saklan?
Çabuk ol.
Tamam, arıyorum.
Ha sayıyorduk doğru. bir, iki, otuza, kırka kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, bir dakika, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Tamam. Tamam.
Ee, arkadaşlar otuza kadar sayacağım. Şimdi kapıyı aç Elif bir.
Açılı.
Bekle, tamam bekle, hemen geliyorum.
Dur kapı.
Evet arkadaşlar şimdi bir açar mısın kapını?
Açtım ki.
Tamam. Evet arkadaşlar şimdi giriyor, gir, açmamışsın bir daha.
Açtım.
Açmadın.
Açtım. Şimdi gir.
Giremiyorsun. Aç kapını.
Dur. Yo, girdi.
Giremiyorsun bak.
Ama bak. Açtım. Tamam mı?
Arkadaşlar giremiyorum. Ha karşısı senin evinmiş.
Karşı.
<laughs> Gerçekten mi ya? Arkadaşlar bu nasıl bir akılsızlık. Her neyse giriyorum.
Gir.
Girdim. Şimdi kapını kilitle.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. İlk olarak Elif yerinden çıkmak yok. En fazla ebeleyebilirsin.
Hı hı. Hı hı.
Ya da yok, yerinden çıkmak yok. Ebelemek de yok. Şimdi arkadaşlar tuvalete bakıyoruz. Tuvalette değil. Aşağıda inmiş olabilir.
Buldum seni.
Of ya.
Selam. Şimdi Elif ebe dışarıya çıkacaksın.
Tamam ben kameralara bakıyordum.
Ama ben seni buldum. Kameralara bir daha bakma Elif. Hadi gel.
Tamam hadi gel.
Biri sakın açma kapını. <gasps> Kapında biri var, sakın açma.
Açmadım ki, kapalı. Hala.
Oo git lan. E, git, git gider misin?
Lan bu benim evim.
Gider misin yavrum? Gider misin? Sen demiyorum bu arada.
Girmiyor. Bu girmeyecek.
Oo.
Bu giremeyecek. Merak etme bu giremeyecek.
Arkadaşlar süper İngilizcemle şu anda çok güzel bir şey yazıyorum buraya. Süper İngilizcemle konuşmaya çalışacağım.
Neyse.
Go here.
Neyse hadi. Ben soyuyorum.
Bekle.
Çıksın bu kız. Vallahi öldüreceğim ha.
La lunch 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 çık lan çık. Bomba koydu. Elif kaç oradan, bomba koydu.
Ben de mi koydum?
He.
Tamam şimdi çıkacağım. De.
Evet çık hadi.
Hızlı hızlı hızlı.
Kilitle kapını.
Kapattım. Tamam.
Tamam arkadaşlar şimdi çok uzaklaşıyorsun Elif.
Say.
Burada kalmıyorsun. Bayağı uzaklaşıyorsun. Benim evimin arkasına kadar git. Ya da evin arkasına kadar.
Tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar biz şimdi saklanacağız. Nereye saklanalım acaba? Nereye saklanabiliriz? Şimdi arkadaşlar gelin gelin şuraya çıkacağız. Ama Elif şey kameraya bakmak yok, tamam mı?
Tamam. Ben havuzda yüzüyorum. Seni de göremiyorum.
Tamam bakma. Çok az daha bekle. Çok uzaklaşır mısın? Bir evin bahçesinden uzaklaşır mısın?
Burada havuzdan çıkamıyorum. Tamam. Uzaklaş.
Benim evin arkasına kadar gider misin? Ya da
Hı hı, giderim dur. Dur. Daha saklanmıyorsun.
evet arkadaşlar sonra sayacaksın otuza kadar. Sizi beklettiğimiz için bu arada arkadaşlar özür dileriz.
Hı hı.
Şu an gittin mi?
Hı hı.
Tamam. Evet arkadaşlar şimdi koşun koşun. Koşun. Allah yanlış yere gittim. Kapını aç.
Açmayacağım.
Ya Elif.
Tamam gel açtım.
Bekle, kilitle. Dur kilitleme, aç. Aç be, yarı kaldı. Kilitle.
Ama bak dışarıya çıkmak yasak.
Tamam dışarıya çıkmadım zaten. Şimdi geri giriyorum. Vazgeçtim. Geri girdim. Tamam. Saklanacağım. Çok az bekle. Tamam gelebilirsin. Arkadaşlar şu anda geliyor.
Geliyorum.
Nerede ben de bilmiyorum. Umarım beni bulamaz şu anda.
Kesin balkondasın.
Balkon mu? Yok, balkonda değilim.
Evet oradasın.
Sen nereden biliyorsun?
Belki oradasındır evet. Buldum. Buldum abla sıra sende.
Yo, bulmadın.
Buldum. Havuzda, havuzun içindesin şu an.
Ya hayır.
Tamam say şimdi.
Tüh ya. Arkadaşlar şimdi ben arkadaşlar şimdi ben çıkıyorum.
Dışarıya çık. Çık.
Fıtı fıtı fıtı. <laughs> Neyse arkadaşlar şu anda hemen çıkıyorum. Ben benim iç, evimin şöyle bahçelerinde dolaşacağım. Şu arkaya falan gideceğim. Bu arada da Elif saklanmış olacak. otuza kadar da sayıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, ne yapayım?
Dur. Saklanamadım.
yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Evet arkadaşlar bitti. Saklandın mı Elif?
Hı hı.
Şimdi gidiyoruz.
Ama benim bir şeyime bakmak yasak.
Neyine?
Bu şey.
Kameralarına bakamıyorum ki ben senin.
Ay, girdin mi içeriye?
Yok daha girmedim. Sen de ama beni kameralardan izleme.
Tamam.
Kapını aç. Ha açıkmış. Şimdi kilitle. Ha kilitlediniz tamam. Şimdi arkadaşlar kilitlendi.
Ya kilitlemiyor.
Bakayım kilitlendi mi? Kilitlenmemiş. Bir daha kilitle.
Bak basıyorum basıyorum olmuyor.
Kilitle bir.
Neyse olmuyor, bir şey olmaz. Tamam gir gir.
Girdim. Şimdi arkadaşlar tuvalete bakacağız. Tuvalette değil. Peki burada mı? Burada da değil. Tamam arkadaşlar o zaman şimdi bir de aşağı bakalım. Aşağıda mıymış? Aşağıda da değil. Allah Allah sıkıştım. Yerinden çıkmak yok bak.
Çıkmıyorum. Yerimdeyim.
Evet. Şimdi arkadaşlar yukarı.
Ya biraz geziniyorum ben evde.
Hem gezinemezsin. Elif gezinemezsin be.
Tamam tamam. Gerime geri gidiyorum.
Şimdi arkadaşlar Elif'i hemen bulacağım. Burada da değil. Arkadaşlar o zaman tek bir yer kaldı. Burada mı? Evet Elif seni buldum, balkondasın.
Hı hı.
Balkondasın evet Elif.
Abla bak buradayım.
Balkonda uçuyorsun.
Hayır değilim, bak buradayım.
Ben tuvalete baktım ki.
Ama bak bak.
Arkadaşlar.
Buradayım. Abla bak.
Arkadaşlar bir kendimizi öldürüp geliyoruz.
Güzel kapıcık.
Arkadaşlar şimdi başlıyoruz yeniden. Ben bir daha sayıyorum hızlı hızlı arkadaşlar. Bu taraflarını zaten hızlandırdım. Size de sıkıl, yani sıkılmazsınız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Arkadaşlar birazdan geleceğim. Şu an evimi yaptım ben de. Kapımı da kilitleyeyim. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz.
Fıtı fıtı fıtı.
Kapını açık mı Elif?
Hı hı.
Tamam.
Kilitleyemiyorum.
Ee, değil, kilitlemişsin.
Yo. Hı hı.
Yoksa ben yine yanlış yerde miyim?
Yine yanlış yerde.
Yo değilim, doğru yerdeyim. Bak senin evin.
Gir o zaman, girmeye çalış.
Kapını açar mısın?
E bak. Ama bir daha zaten açtı.
Elif kapını açar mısın?
Bak açıldı zaten.
Arkadaşlar biz bunu da halledip geliyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bütün problemleri sonunda çözebildik. Çözebildik arkadaşlar. Ve şimdi benim evimde oynuyoruz. Çünkü Elif'in evinde bir sıkıntı oluştu. E, kapı yok arkadaşlar. Bu da bana ateş ediyor salak. Böyle değişik değişik bana ateş ediyor. Her neyse arkadaşlar, ben şimdi Elif'in evinin içine gireceğim. Bakın gördüğünüz gibi kapı burada. Evet şimdi Elif'in bahçesine gideceğim de.
Allah kızı benim evime girdi.
Evet sıkıntı olmaz zaten, sonra çıkar. Her neyse arkadaşlar, ben şu an Elif'in evindeyim. Arkadaşlar şimdi odanın içinde bekliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Dur dur. Kızı alıyorum.
Elif saklanır mısın?
Atıyorum onu aşağı.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar Elif'in saklanması uzun sürecek. Bu yüzden Elif saklanınca görüşürüz. Arkadaşlar Elif saklanmış, şu anda ona gidiyoruz. Allah kapı. Heh, evet. Arkadaşlar şimdi Elif'in evine gidiyoruz.
Elif'in benim evime değil.
Ama benim evime gidiyoruz. Doğru, şimdi benim evime doğru ilerleyelim. Evet, gel bakalım, burası benim evim. <clears throat> Şimdi kapımı açıyorum ilk olarak ve içeri giriyorum. Şimdi kilitleyelim kapımızı. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak ups, buraya bir bakalım. Değil, burada değil. Buraya bir bakalım.
Aşağı katta mısın?
Söylemem.
Biliyorum.
Tamam, aşağı kattayım. Şimdi arkadaşlar kıpırdamıyorsun ama Elif. Buldum seni, buldum seni, buradasın.
Tamam ebeleye ebelemedim daha.
Ebelemek yok Elif. Dışarıda saydığım için yok ebelemek.
Tamam.
Buldum şimdi Elif'cim.
Tamam.
Sen dışarı çıkıyorsun. Açtım kapıyı, çık. Tamam, kendi ev kendi evine kadar git Elif.
Yeni ev, yeni ev.
Arkadaşlar e, Elif. Hadi yeni ev. Elif. Sen evini kur, bana bakma, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Şimdi gideceğim. Bana hiç bakmıyorsun. Şuradan yukarı çıkayım. Heh. Evet, ben hazırım.
Arıyorum seni.
Evet arkadaşlar, şu anda beni arıyor. Elif'i gösteremiyorum tabii ki. Üzücü. <laughs> Üzücü ama ben burada.
Kendi kasanı patladı.
Ha dur sizi göstereyim. Şimdi e, buradan böyle kameradan bakabiliriz arkadaşlar.
Şu an patlattım. Kendi kasam bu arkadaşlar. Bu benim kasam.
Tamam Elif'cim, şimdi beni aramaya gelir misin lütfen?
Geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum.
Arkadaşlar şimdi bahçede sanırım. Bahçeye daha gelmemiş. Şimdi Allah arkadaşlar Elif'i size buradan şey yapacağım. Çabuk olur musun?
Oluyorum, bekle. Kameralara bakmak yasak. Kameralara bakmıyorsun abla.
Var Elif ama arkadaşlar seni göstermem lazım. Beni görüyorlar. Evet.
Abla kapıyı açar mısın?
Ha doğru. Gir.
Kim bir şey patlattı?
Bilmiyorum, ben değil. Şimdi arkadaşlar mutfakta değil. Allah Allah. Alt odaya inmiş olabilir mi? Değil. Yukarıda. Aha banyoda.
Abla kameralara bakamazsın.
Arkadaşlar tamam arkadaşlar seni göstermiyor o zaman. Arkadaşlar şu anda nerede olabilir? Arkadaşlar sizce şu anda nerede? Ee, nerede olabilir?
Kameralara bakamazsın abla.
Kameralara bakmıyorum şu anda.
Kesin burada. Burada da değil.
<laughs> Neredeyim ki? Nereye bakıyorsun?
Burada değil.
Neredesin? Mutfakta mısın? Neredesin? Banyoda mısın?
Söylemeyeceğim. Yukarı kattayım. Ama aşağı indim. Yukarı kata bir daha çıkıyorum. Ve ikinci bakışım.
Çabuk ol Elif, zaman nasıl kalıyor?
Tamam. Yeter bu kadar. Yeter bu kadar iş.
Emin misin? Şimdi çıkayım mı? Pes mi?
Pes falan değil.
Arkadaşlar bundan sonra bir tane daha şey videomuz gelecek arkadaşlar. Allah sıkıştım. Arkadaşlar bundan sonra bir tane e, şey parkur videomuz gelecek arkadaşlar.
Ey. Ey.
Onu da şey yapmayı unutmayın. Pes mi Elif?
Değil.
Normalde ben burada değildim. Elif şu an bana bakıyor arkadaşlar.
Neredesin?
Arkadaşlar şu anda Elif bana baktı.
Ama seni göremedim nerede olduğunu.
Mine de baktı bana.
Neredesin?
Neredesin? Koltukta mı oturuyorsun?
Söylemeyeceğim.
Yok değilmiş.
Elif çabuk ol. Pes.
Biliyorum.
Beş.
Dışarıya çıkmak istiyorum.
Dört.
Dışarıya çıkmak istiyorum.
Açtım.
Çıktım. Tamam, çıktım çıktım.
Üç. İki. Bak emin misin? Bak iyi ara. Dışarıda mısın? Neredesin şu anda?
Balkondayım. Burada değilsin. Abla bir tane bir tane adam senin balkonuna girmiş. Tam çıktı.
Arkadaşlar Elif'e verdiğim sürenin sonuna geldik.
Burada tam.
Hani?
Değilmiş tamam.
Evet arkadaşlar şimdi yerimden çıkıyorum.
Evin içinde değilim ki, dışarımda.
Bir
Abla sakın kapını açma. Tamam mı? Adam adam senin şeyinde bekliyordu.
açılı değil bu. Gitti mi?
Galiba gitti. Açtın mı kapıyı?
Hı.
Tamam o zaman git.
Evet arkadaşlar ben kazandım. Dınınınının. Evet arkadaşlar şu an buraya bir şey koyabilirsem buraya bir taç koyacağım.
Ee,
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi bir dakika izin verin. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız dediğim gibi bu şartları uygulayın. Yani like atın, abone olun ve bildirimleri açın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.